Otomobil Gazetesi'nden herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz MG ZS EV. MG'nin uzun süredir çıkardığı ilk otomobil ve aynı zamanda elektrikli. Ülkemizde en ucuz opsiyonlardan birisi ve buna rağmen aslında gerçekten kaliteli bir otomobil. Size bugün birazcık artılarını eksilerini anlatacağım. Ama isterseniz birazcık markanın geçmişinden bahsedelim. Çünkü şu an çok bildiğiniz otomobillerden daha eski bir geçmişe sahip MG. 96 yıllık bir marka ve eskiden spor otomobil yaparak başlamıştı. Ondan sonra 2000'ler gibi daha çok normal kompakt otomobillere geçti. Şimdi artık Çinli bir şirketle beraber ve onlarla beraber elektrikli otomobil yapmaya karar vermişler. Bu otomobilin bazı aslında benzinli bir otomobil ama buna rağmen elektrikli otomobil şasisi çok iyi uymuş aslında bu da. Şimdi isterseniz biraz da dizaynından bahsedelim. Arkadaşlar bu en üst donanım olan Luxury donanımı. Zaten ülkemizde iki donanım var. Aralarında çok büyük bir fiyat farkı yok. Birisi 394.000 TL, birisi 409.000 TL. Ve bana sorarsanız Luxury'e gitmeye gerçekten değer. Onunla gelen 17 inç jantlarımız var. Birazcık böyle planör gibi bir görünümü var. MG logosu güzel oturmuş oraya. LED farlarımız mevcut. Burada hafif krom bir ızgaramız var. Logomuz kocaman burada duruyor. Aynı zamanda içinde radar görevi gören sensörler var. Bana sorarsanız yakışıklı bir otomobil. Bir SUV olduğunu çok belirtiyor. Bu tamponumuzda da hafif böyle gri ve mat detaylarımız olmuş. Bana sorarsanız yakışıklı bir otomobil. Kenarına geldiğimizde ise SUV olduğunu gösteren tavan raylarımız mevcut. Buna isterseniz bir tür port bagaj vesaire takabilirsiniz ya da kayaklarınızı koyabilirsiniz. Güzel bir eklenti. Yana geçtiğimizde ise MG biraz krom kullanmaya karar vermiş. Bu birazcık aslında şu anki markalardan değişik bir hareket. Burada krom mevcut, kapı kollarınız krom ve altta da gri olsa da kroma benzeyen bir hattınız mevcut. Gayet güzel bir otomobil bana sorarsanız, yanından da bir SUV olduğunu kendisi belli ediyor size. Evet, şimdi arkasına geldiğimizde ise genel bir crossover hattı sizi karşılıyor. Bu sefer MG logomuz iyice büyütülmüş. Gayet güzel duruyor aslında. Biraz atıf bu da diyebiliriz. EV yolunu göstermek için buraya logosunu koymuşlar. Çünkü İngiltere'de bu otomobil benzinli olarak da satılıyor aynı zamanda. Yani gayet güzel bir hatta sahip bana sorarsanız. Normal bir crossover'dan bekleyeceğimiz kadar büyük. Büyüklük demişken bu arada isterseniz bagajına geçelim. Bagajı gerçekten sınıfın en büyüklerinden 448 litre ve çok <laughs> geniş diyebilirim hani belirtildiği gibi. 2-3 özelliğimiz var burada. 2-3 filemiz var kenarda. Ve altında ise aslında daha da büyük olur bu bagaj. Güzel bir yerimiz var. Aynı zamanda şarj kitleri ve lastik tamir kitiniz mevcut. Gayet arkası geniş ve pratik. Bana sorarsanız bu çoğu aileyi gayet güzel karşılar. Koltuklarımız da yetiyor tabii ki de. Şimdi isterseniz içine geçelim. Evet, aracın arka mekanına geldiğimizde ise aslında sınıfına göre gayet geniş bir otomobil. Ön koltuk benim sürüş pozisyonum ayarlı ve diz mesafem çok iyi olmasa da bu sınıfta genel olarak durum böyle. Baş mesafesi fena değil yalnız ve opsiyonel gelen cam tavanda gerçekten bir ferahlık sağlıyor. Bir kol dayaması isterdim yalnız ama bu deri döşeme ile beraber arkası gerçekten kaliteli duruyor aslında. Kapı kollarının kenarlarında da ve buralarda da bir deri detaylar mevcut. Benim çok hoşuma gitti gerçekten. Burada bir tane USB girişimiz mevcut ve altında küçük bir cebimiz var. Gayet güzel. Bu arada arabayla gelen halılar gerçekten çok hoş. Onları da belirtmek isterim. Güzel bir hissiyat veriyorlar. Ve burada küçük ceplerimiz var. Arkası da genel olarak fena değil diyebilirim. Şimdi isterseniz öne geçelim.
Şimdi aracın önüne geldiğimizde ise sizi aslında gayet lüks bir mekan karşılıyor. Dürüst olmak gerekirse beklediğimden daha iyi iç mekan kalitesi. Özellikle bu luxury donanımına gelenler, deri detaylar gerçekten burada hoş. Burada böyle bazı premium otomobillerden hatırladığım mat bir ahşap döşeme görüntüsü geliyor. Bence gayet güzel. İç mekan kalitesi de fena değil. Üstteki plastikler de yumuşak. Alta indiğinizde bile yumuşaklar. Tabii iyice alta indiğinizde birazcık ucuzluyor ama fena değil gerçekten. Bu deri koltuklar gerçekten hoşuma gitti ve benimkisi elektrikli. Ama MG'nin asıl olayı aslında böyle döşemeler değil, gelen teknolojik donanımlar. Arkadaşlar, Luxury donanımını alın almayın. Bayağı bir güvenlik sistemleri geliyor. Adaptif cruise kontrol, çarpışma önleyici, şerit takip, arkadan çarpışma önleyici. Bunların hepsi bas pakette bile mevcut ve gerçekten iyi çalışıyorlar. Yalnız sürüşte geçeceğim, bir tanesiyle ilgili bir değişiklik var. Burada aynı zamanda 2-3 modumuz bulunuyor. Spor mod, Eco mod ve normal modumuz var. KERS sistemi ise 3 adımlı çalışıyor. KERS sistemi aslında Formula 1'den alınmış bir terim. Bunun burada kullanım sistemi ise rejeneratif frenlemekten bahsediyor. Yani ayağınızı gazdan çektiğinizde otomobil kendisini şarj etmek için iyi bir miktar frenliyor. Bunun 3 tane ayarı var. Buradan onu ayarlayabiliyorsunuz. Batarya menzilinizi görmek istiyorsanız da buraya basabilirsiniz. Aslında bunun için niye bir tuş var çok anlamış değilim. Direkt ekranda göstersem mantıklı ama böyle bir tuş da yapmışlar buraya. Range Rover'lardan tanıdığım döndürmeli bir vites göstergemiz var burada. Bana sorarsanız iyi olmuş. Benim burada birazcık daha eleştireceğim tek şey varsa ekran bana sorarsanız birazcık daha canlı olabilirdi. Üzerine çift cam geçilmiş gibi duruyor biraz. Soluk bir hissiyatı var. Ama Android Auto ve Apple CarPlay mevcut ve gerçekten bütün işlemlerinizi görüyor. Aynı zamanda aracın bütün ayarlarını da buradan halledebiliyorsunuz. Genel olarak da iç mekanı böyle. İsterseniz sürüşe geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz MG'nin sürüş deneyimine geçelim. Şimdi arkadaşlar, bu elektrikli otomobil sizi gerçekten şaşırtabilir. Çünkü klasmanındaki çoğu benzinli otomobilden, hani 180 beygirlik otomobillerden bile, bu 143 beygirlik bir otomobil bu arada, gerçekten daha atik. Benim eskiden 300 beygirlik bir BMW'm vardı. İlk hızlanması aslında bana onu andırıyor. Zaten torkları daha çok aynı. Çünkü bu araç 143 beygir olabilir ama 353 Nm torku var ve gerçekten güzel gidiyor. Hani kullanması zevkli bir otomobil ve böyle şehir içinde sıkıştığınızda hani bir anda şuradan sıvışmak istersiniz ya. Bu otomobil onlar için mükemmel. Basın gaza, direkt gidiyorsunuz hani. Gerçekten atik bir otomobil. Yani bu elektrikli otomobilin performansının sonunda yaşayabiliyoruz böyle bütçe bir otomobilde. Bence bu çok güzel bir şey. Ve yol tutuşu da fena değil gerçekten. Hatta söyleyeyim, 143 beygir çok fazla gelmiyor olabilir ama bu şase için ideal aslında. Yani daha fazlası biraz şaseyi üzebilirdi belki. Herhangi bir tam gaza bastığınızdaki iyi bir miktar güç geliyor gerçekten. Dağılma yok. Önde torque steer denen önden çekiş otomobillerde yaşayabileceğimiz bir durum da yok. Çünkü elektrikli otomobillerde diferansiyel olayı daha kolay. Daha iyi gücü manage edebiliyorlar. Ona gelmişken direksiyon hissiyatı, yani şöyle diyeyim. Normalde beklediğinizden daha ağır aslında bu tarz bir otomobil için. Artık daha hafif yapıyorlar. Ama çok hissiyatlı diyemem. Yine de kullanması kolay. Navige etmesi kolay ve gerçekten hoş bir direksiyonu var.
Ve hani istediğiniz zaman gerçekten basıyorsunuz böyle. Şimdi normal modda çok üstüne basmazsanız gazın gerçekten normal bir benzinli otomobil gücünde gidiyor aslında. 143 beygirmiş gibi gidiyor. Ama gaza tamamen basarsanız bütün gücünü veriyor direkt size. Hatta biraz önümüz açılsın göstereceğim. <laughs> Kafam resmen geriye yapışıyor yani. Bu tarz otomobilde beklemezdim bunu. Ama spor modda ise her zaman atik. O zaman gerçekten iyi gidiyor. Randımanı gerçekten çok güzel. Ve buna rağmen bunun menzilde çok büyük bir eksisini görmedim. Çünkü hani atıyorum sürekli gaza bassanız ve bu menzili tamamen öldürse bu da aslında bir şey değil, iyi bir seçenek değil. Ama öyle bir durum yok. Gerçekten fena gitmiyor bu otomobil. Ve buna rağmen menzili iyi. <laughs> Şimdi isterseniz birazcık menzilinden bahsedelim. Arkadaşlar 253 km menzil olması lazım bu otomobilin. Benim şu an aldığım rakamlar daha çok 210 km gösteriyor. Yalnız ben rejeneratif frenlemeyi en az olacak pozisyona getirdim ve otomobili genel olarak spor modda kullandım. Bu tabii ki de etkiliyor. Bence bu otomobil şehir içinde işten git geller için çok mantıklı. Ve herhangi bir yapabileceğiniz kısa yolculuklar için gerçekten bu menzil yeterli. Ama bu otomobilin bana sorarsanız en büyük eksisi şurada geliyor. Uzun yolculuklar için şu an makul değil gerçekten. En azından altyapımızda. Çünkü şarj etmesi çok uzun sürmüyor. 46.5 kWh saatlik bir bataryası var. Yani çok büyük bir bataryası yok. O yüzden şarj etmesi de çok uzun sürmüyor. Ama zaten elektrikli bataryalarda ömürlerini korumaları için otomobiller mesela %80'e ulaştı mı batarya daha yavaş şarj etmeye başlıyor. Bu da bu arada şerit takip uyarısı. Birazcık agresif çalışıyor ama yine de bence mantıklı bir opsiyon. Ona da geleceğiz bu arada. Yani uzun şarj sürelerine katlanmanız gerekir eğer uzun bir yolculuk yapacaksanız. Çünkü menzili gerçekten uzun yolculuklar için yeterli değil. Ve bu arada otomobil zaten tam otoban aracı da değil. Çünkü maksimum hızı benim test ettiğim kadarıyla 160. Hani bu kötü bir hız değil. Zaten ülkemizdeki hız limiti 120. Ama o hızlarda giderseniz bataryası gerçekten daha çabuk bitiyor. Bu yüzden çok otoyol için yapılmış bir otomobil değil. Yalnız şehir içinde gezecekseniz gerçekten ilk olarak birkaç arabayı üzeceksiniz. Hiç beklemeyecekler bunlar. Ama aynı zamanda rahat bir şekilde de gideceksiniz. Konforu da bu arada elektrikli bataryaların getirdiği ağırlığı sayesinde hissiyatı aslında birazcık daha premium otomobil gibi. Süspansiyon da gerçekten sürünlemelerde iyi çalışıyor. Bu otomobil hissiyat olarak gerçekten fena değil bana sorarsanız. Yani yol tutuşu beklediğinizden daha iyi ve konforu da daha iyi gerçekten. Çok hissiyatlı bir otomobil. Ve bunun üstüne bu rakamlara rağmen fiyatından bahsediyorum. Bir sürü de teknolojik cihaz geliyor. Adaptif cruise kontrolünüz mevcut, önden çarpışma engelleyici mevcut, şerit takip mevcut, arka kamera zaten mevcut. Arkada sensörler de var. Kendisini isterse frenleyebiliyor. İşte yaya algılama sistemi, bisiklet algılama sistemi, bunların hepsi mevcut.
Ya bunların standart şekilde gelmesi gerçekten çok güzel. Ve iyi de çalışıyorlar. Bir tanesi hariç. Arkadaşlar, ön çarpışma önleyici gerçekten bizim İstanbul trafiği için biraz agresif davranıyor. Yani gerçekten erkenden frenliyor. Beni bir iki kere korkuttu açıkçası. Ben o yüzden onu kapadım. Onun sadece uyarı vermesini de sağlayabiliyorsunuz. Bir sürü ayarı var navigasyon menüsünden. Ben öyle yapardım. Hani sadece uyarı versin. Tamam, güzel. Bir sorun yok benim için. Aynı zamanda cam tavanımız da mevcut ve sunroof da tabii ki de. Ve kullanması çok güzel arkadaşlar. Şu yuvarlak düğme hani direkt açıyorsunuz, açılıyor. Çok güzel gerçekten. Ben <laughs> bazı otomobillerde otomobili sürerken açmakta gerçekten zorlanıyorum. Bence çok güzel bir sistem olmuş. Ve neredeyse bütün tavanı kapsıyor. O yüzden gayet orada hoş. Otomatik de aynı zamanda. Çok güzel bir opsiyon bence. Sonuç olarak gerçekten fiyatına göre bana sorarsanız iyi bir otomobil. Zaten en ucuz elektrikli otomobillerden birisi ülkemizdeki. En azından mantıklı olanlardan. Performansı gerçekten güzel. Sizi şaşırtacak. Arkada çok büyük bir bagajınız var. Ailenizle götürebilirsiniz. Donanımları gayet güzel. Hani herhangi bir eksiklik bırakmamışlar bu otomobilde. Ve fiyatı da makul gerçekten. Bana sorarsanız tek bir eksisi varsa menzili uzun yollar için çok yeterli değil. Ama şehir için alacaksanız bu otomobili gerçekten çok mantıklı. Ve bu arada 7 yıl 150 bin kilometre garantisi var. Yani şimdi bu otomobiller zaten elektrikli motorların basitliğinden dolayı çok bozulmaya karşı bir şey olayları yok. Yani dayanıklılar ama bataryaları eskiyebilir. Çünkü bataryaların belli bir ömrü var. Ama garanti içinde değiştirebilirsiniz isterseniz. Bence bu çok mantıklı. O yüzden ben bu otomobili <laughs> almamak için çok bir sebep görmüyorum açıkçası. MG markası dendiğinde bakmayın bu arada. Bu büyük bir Çin endüstrisinin otomobili. Yani arkasında ciddi bir mühendislik var. Ki bunu sürerken de hissediyorsunuz. Gerçekten iyi bir otomobil hissettiriyor. Hani hissiyat olarak ucuz bir şey değil gerçekten. Genel olarak da böyle arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Otomobil Gazetesi'nden selamlar dilerim.